Merhaba arkadaşlar, otomobil tanıtımları serimizin bu bölümündeki inceleme konuğumuz iki bin yirmi bir model makyajlı Honda Accord. Tasarımdan başlayalım. Ön tarafta genişletilen ızgaranın üzerinde yer alan büyük bir krom parça ve daha uzun ve geniş görüş alanı sunan farları görüyoruz. Buradaki dik tasarım yeni Honda Accord'a daha özgün ve sportif bir görünüm sağlamış. Bu özgün tasarım arka tarafta da devam ediyor. Kullanılan krom parçalar ve C formlu arka farlar Accord'un bu taraftan da özgün ve modern görünmesini sağlamış. Sizce hangi model daha güzel görünüyor? Kia Stinger mı, Toyota Camry mi yoksa Honda Accord mu? Accord'un iç mekanına baktığımızda burada kullanılan materyallerin oldukça kaliteli olduğu ilk bakışta anlaşılıyor. Ve artık Apple CarPlay ile Android Auto desteğine sahip olan sekiz inç boyutundaki multimedya ekranı tüm donanımlarda standart olarak sunuluyor. Accord'un güvenlik tarafında adaptif hız sabitleyici ve iyileştirilmiş şerit takip asistanı gibi donanımlar var. Ayrıca araçta çocuk ya da evcil hayvan unutulmaması için koltuk doluluk sensörü de tüm donanım seçeneklerinde standart olarak sunulacak. En üst paket olan Touring'de otoparkta yaşanan kazaları engellemek için sonar dalgalar kullanılarak düşük hızlarda otomatik frenleme özelliğine yer verilmiş. Sport Special Edition paketinde deri döşeme, ısıtmalı ön koltuklar, on iki yöne ayarlanabilen elektrikli sürücü koltuğu, ısıtmalı ayna ve anahtarsız çalıştırma gibi özellikler sunuluyor. Sport versiyonunda ise on dokuz inç boyutundaki jantlar, bagaj üstü spoiler eki, L E D sis farları ve siyah krom ızgara geliyor. Aracın motor seçeneklerine baktığımızda iki yüz on iki beygir gücündeki iki litre motor hacmine sahip olan bir hibrit ünite var. Bir de eğer ülkemizde satışa çıkarsa vergi avantajından dolayı muhtemelen bu motorla göreceğimiz bir nokta beş litrelik turbo beslemeli benzinli motor var. Bu motor yüz doksan dört beygir güç ve iki yüz altmış Newton metre tork üretiyor ve bu gücünü C V T şanzımanla tekerleklere aktarıyor. Siz yeni Honda Accord'u beğendiniz mi? Ve sizce ülkemizde satışa sunulursa Kia Stinger ve Toyota Camry gibi modeller karşısında nasıl bir satış başarısı elde edebilir? Görüşlerinizi yorumlarda belirtip kanala abone olarak destekleyebilirsiniz. Ayrıca özel araçlar, teknik bilgiler ve otomobil tanıtımları gibi serilerimizi izlemek için de kanalı ziyaret edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.